Bak yedi yüz yıllık çeşmelerimiz kurudu. Anıt ağaçların dibinde bu ulusal beton denen herif, bu Aymaz, yani bu cesareti kimden alıyor bilmiyorum. Gelmiş doğal kaynak suyunun hemen üst tarafına, anıt ağacının dibine ya sondaj vurmuş ya.
Anıt ağaçlar.
Ya bakar mısınız arkadaş ya? Ya bu cesareti kimden alıyorsun sen? Yani buraya sondaj vurma cesaretini kimden alıyorsun ya? Ya akarsu şu an köydeki dört tane çeşme bakın. Bak sondajı gelmiş buraya vurmuş. Ya bu nasıl bir denetimsizliktir bu? Nasıl bir tedbirsizliktir ya? Köyde şu an yedi yüz yıldır şarıl şarıl akan dört tane akarsu çeşme kurumuş durumda. Bakın anıt ağacı ya. Anıt ağacının dibinde ya. Anıt ağacının dibinde bak adamın kurduğu santral. Ya artık yeter. Yani bunu bu milletin üstüne bu kadar gelmeyin. Yani tüm yetkilileri uyarıyorum. Tüm yetkililere sesleniyorum. Lütfen yani bu aymazlığa bir dur deyin artık.